Evet arkadaşlar, elektrik gücü bastım şu an. Bugün sizlerle 31 tane kill alacağız. Gelin başlayalım. İlkine vurdum. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi şimşek çakıyor. Vurduğum kişiye şimşek çakıyor. 6, 7, 8, 9, 10. Çok güçlüyüm. 11, 12. Gelirlerse eğer öldüreceğim. Ve 13, 14. Gördüğünüz gibi heriflere, yani bu şövalyelere vurmasam bile elektrik sayesinde şövalyeler ölüyor. Ve 18, 19, 20. Gördüğünüz gibi çok güzel oynuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. 22, 23, 24. Gördüğünüz gibi elektrik büyüsü şu işe yarıyor. Elektrik gücü. Vurduğun kişiye şimşek çarpıyor ve yani kalkan filan bastıysa bile ölüyor. 28. Arkadaşlar çok güçlüyüm. Eğer bu videoya 50 like gelirse bunda 100 tane, belki de 131 yapabilirim, 100 artırıp belki 131, belki 100 yapabilirim ve 31. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. İlk önce şu videoyu bitireyim, şu bölümü isterseniz. Bölümün konseptini göstereyim. Burada bunların iki tane yuvaları var. 5 saniyede falan öldürdükten sonra biz onları 5 saniyede falan geri doğuyorlar. Şunları halledeyim. Konsept böyleydi. Böyle başlıyoruz. Ben kendim zıplatma yöntemimi kullanayım. Hemen bitişe gideyim. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Ölürsem öf, neyse. Görüşürüz. Bay bay.